Lan ne yapıyorsun orada?
Ne diyorsun ya?
Oğlum kızın yolunu gözcene gel bir el at lan tavşan.
Dayı sen Adana'da değil misin? Mangal yakmak için yardım mı istiyorsun bir de utanmadan? Allah!
Ne oldu lan, geliyor mu?
Oğlum hem de ne gelmek lan, hem de ne gelmek. Bak bir gelişi var sanırsın Demirspor Şampiyonlar Ligi'nde final maçına çıkıyor.
Oğlum abartma lan. Altı üstü bir kız. Yarın üstüne çıkar ha.
Oğlum dertlenme lan. O senin gelecekteki yengen. Onun hakkında doğru konuş. Belki evleneyiz.
Oho, eşek ölmüş de ters dönmüş de siki güneş görmüş. Kirvem. Hayalle yaşayana gerçekte ne yapıyorlar biliyorsun değil mi?
Ya bir sus amına koyayım ya. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Cezmi, ben senin sevgilin miyim, metresin miyim amına koyayım? Başka yer mi bulamadım buluşacak?
Boş konuşma Turgut. Bugün olanlardan haberin yok galiba. Bak bugün Sencer'e basanlar yarın bize basacaklar.
Buyursun gelsinler. Biz de boş adam mıyız amına koyayım?
Bak beni bilirsin. Sencer'i günahım kadar sevmem. Ama bizden birini indirdiler de biz buna cevap vermezsek itin köpeğin maskarası oluruz ha. Ona sahip çıkmayan tepe sana mı sahip çıkacak?
Ne yapacağız peki? Tepeye mi karşı geleceğiz? Daha tepenin kim olduğunu, ne olduğunu bilmiyoruz amına koyayım.
Ben Samir'le konuşacağım kardeş. Ha, yok tepe izin vermiyor. Beklememiz lazım. Anlamam. Hastayı yatağında sikeceksin kardeş. Kimse bu oyunu bize oynayanlar hesabını vermeden bize rahat yok ha.
Tavukla siftahı olmayan horoz rüyasında atmaca sikermiş Cezmi. Kendine gel. Tepeye kafa tutmak senin benim harcım değil.
Başlatma tepesini amına koyayım. Sen benle misin del misin? Onu söyle.
Bu işler benim de canımı sıkıyor. Ama bu işin bir yolu yordamı var. Samir'e gidip usulca konuşmak lazım.
<clears throat> Hoş geldiniz Hilal Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur. Ee nasılsın Hilal?
İyi ne olsun. Sizde ne var ne yok?
Biz de ne yapak işte. Her gün mevzu, her gün olay.
Mevzu derken?
Mevzu derken şeyle ilgili söylüyor yani hani bizim mevzu bizim iş güç mevzularıyla alakalı o tarz şeyler. Yoksa bizim böyle mevzuyla kavgayla mavgayla falan ne işimiz olur öyle şeyler değil mi Derya?
He öyle öyle.
Aha geliyor.
Eslan.
Dur şöyle şeye bak. Ağzımı bulamadım. <laughs>
Cumo, sen iki dakika mutfağa gel hele.
Niye?
Cumo.
He.
Cumo.
Tamam tamam. Ben mutfağa gidip geliyorum hemen. Sen ye ye löp löpet olsun.
Ne var ya? Ne oldu?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Götün başın ayrı oynuyor. Kuşbaşını çatal bıçakla yemek ne?
Ya ne yapak? Kız sosyete. Beni beğensin diye yapıyorum. Nasıl?
Oğlum kendine gel lan. Bu ne böyle?
Peki bacım.
Baş şöyle ağır ol biraz.
Tamam. O zaman ben içeri gideyim de kendim gibi olayım. <clears throat> İyi mi böyle? Yürüyorum.
Haydi.
Yürüdüm.
Ee bacım, seninle de uzun boylu konuşamadık. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
Okul devam ediyor işte benim. Uluslararası ilişkiler son sınıf.
Uluslararası ilişkilerden çok iyi anlarım ben. Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor malum.
Tam olarak öyle değil tabii ki.
Sen daha iyi bilin tabii.
Onun dışında da dansla falan uğraşıyorum.
Dans derken böyle folklor falan gibi mi?
Yok, oryantal yapıyorum ben.
Helal Bülent helal.
Bildiğimiz oryantal.
Aynen.
Olsun.
Kadınların dans etmesine karşı mısın?
Yok canım <laughs> estağfurullah, olur mu öyle şey ya?
Ay, ay iyi eğlendik ha.
Ama çok geç olmuş. Ben eve gideyim artık.
Ev mi? Ne evi ya? Ev nereden çıktı?
Kızım o kadar alkol aldın. Böyle araba kullanamam. Kal bugün burada. İtiraz istemem.
Yarın dersim var ama.
Ya buradan giden işte Allah Allah.
Peki öyle olsun.
Ne zamandan beri adamlarına bizi aratır oldun?
Sen ne zamandan beri yediğin kaba ister oldun?
Bana bak Samir, bana öyle imalı konuşma. Ne söyleyeceksen açık konuş.
Lan çakal, sen ne zamandan beri benimle böyle konuşur oldun? Tepe hakkında sağda solda laf konuşuyormuşsun. Yürek mi yedin lan sen?
Yok öyle bir şey.
Lan bu memleketin her yerinde gözüm kulağım var. Bilmiyor musun? Ha?
Ben bize yapılanın hesabını soralım diye dedim.
Kafanı yorma. Ben Yiğit aslanım. Ben adamı sıfırla çarpar, yok ederim. Babamın oğlu olsa gözünün yaşına bakmam.
Ben neden konuşmuyorum biliyor musun? Çünkü hiç gerek duymadım.
Cezmi abiniz yanlış yaptı. Bedelini de ödedi. Var mı itiraz olan? Aferin. Efendim, mahalleye operasyon yapacağız mı?
Hayır. Kapatın bu mevzuyu. Kızım orada. Sakın böyle bir eylem yapmaya kalkmayın.
Karşılık vermememiz huzursuzluk yaratıyor. Cezmi'yi indirmek zorunda kaldım.
Umrumda bile değil Samir. Kızım oradayken yapamayız. Başka bir plan bulacağız.
Emredersiniz efendim.
Çok sermaye kaybettik, çok.
Adam olaydın da kaybetmeyeydin.
Adamlığıma laf etme güzelim. Elmanın iyisi kasada, malzemenin iyisi kısada olurmuş.
Malzemen kopsun inşallah. Bir boka yaradığın yok anca konuştur.
Benim ne suçum var sultanım? Adamlar zebellah gibi çöktüler üstümüze. Ben kendi canımı zor kurtardım.
Vallahi ben anlamam Taylan Efendi. Sencer de yok artık. Ne yapıp edip bana sermaye bulacaksın.
Buluruz, dert etme.
Hiç güvenmiyorum sana da neyse. Zaten adamın olacak o Kerim dümbüğünün de kendine hayrı yok.
Aman, boş ver sultanım. Ağlayıp gözden mi olalım? Olan oldu bir kere.
Sürpriz.
Destur lan hayvan herif.
Ne kadar güzel eğleniyordunuz lan o gün akşam. He? Kahpe.
Lan ne yaptın manyak herif, adamı öldürdün.
Şşş. Bu saatten sonra senin yanında ben varım.
Bırakın beni. Ne istiyorsunuz benden? Bırakın. Sen? Samir?
Ben, Samir. Kusura bakmayın küçük hanım. Bu şahsi bir mesele değil. Sen üç beş tane çakal arkadaşın yüzünden babanın koca imparatorluğunun yok olmasına izin veremezdim.
Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Şimdi beni iyi dinle küçük hanım. Senin baban sandığın gibi hayırsever iş adamı, spor kulübü sahibi değil. Kadın ticareti, çocuk tacirciliği, hepsi babana bağlı.
Delirmişsin sen. Ne saçmalıyorsun? Ruh hastası.
Daha hiçbir şey görmediniz. Alın bunu. Mahallede bir köşeye atın. Herkes onlardan bilsin.
Bak hele lan, manitayı görüyor musun?
Vay amına koyayım. Gözlüksüz bakmayak ha dayı. Kör oluruk namusuma.
Ulan insanın böyle manitası olsa sevmeye kıyamaz yemin ediyorum.
Yanındaki adama bak, amcası gibi duruyor. Böyle adaletin amına koyayım lan.
Bu hayat böyle işte oğlum. Paran varsa yancıkta, sikin oynar amcıkta.
Çökek mi şuna dayı?
Çökek lan dayı şu kahpeye. Baksana lan, zengin piçidir lan bu.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Dayı yolsuz kaldık biliyor musun? Bize üç beş kuruş ver hele.
Allah razı olsun dayı, keyfin de gıcır ha.
Cebinde para, altında manita. Oh ne güzel dünya amına koyayım.
Ne diyorsun lan sen?
Yaşar.
Bak hele lan, avrattan korktuğu kadar bizden korkmuyor. Amına kodumun dümmü.
Sen ne diyorsun lan? Paranın hepsini ver bakayım bize.
Yeter mi lan bu?
Ne yaptın lan sen kardeşime?
Kardeşinin amına koyarım.
Kaçın lan, kaçın!
Lan amına koyarım!
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılmış durumları?
Cello abiyle Oğuz'un şeysi yok. Ama Yaşar abi baygınmış hali.
E sen niye buradasın oğlum? Hastaneyi boş bırakmaya gelmez ha.
Vallahi Bülent abi siz gidin, ben buradayım dedi.
Sağlamlarından birkaç kişi yerleştirin hastaneye. Bunu yapan soysuz kimmiş araştırın. Herkese de haber salın. Yeni Bey'de düğünümüz var. Bugün hepimiz orada olacağız.
Emrin olur abla. Derya abla. Bu arkadaş geldi, seni soruyor. Yetimhaneden arkadaşınmış.
Tamam sen git hadi. Hayırdır? Ne istiyorsun?
Kötü niyetle gelmedim Derya. Yardıma geldim.
Senden gelecek hayır. Allah'tan gelsin lan. Uyuşturucu satan adamlara bu mahallede ne yapıyoruz bilin mi? Öğrenmek istemiyorsan yol al hemen.
Mesele ciddi. Sizi uyarmaya geldim. Zayıf anınızda mahalleye basacaklar.
Kim?
Sıktığınız adamlar. Mahallede casusları var. Kim bilmiyorum, bir kadın.
Sen ne diye gelip ötüyorsun bana bunları? Ne diye güveneyim ben sana?
Bizim patronumuza sıktılar. Kendi adamlarına. Yarın bir gün bize sıkmayacaklarının garantisi yok.
Eyvallah.
Benden bu kadar. Başınızın çaresine bakın bundan sonra.
Muhsin. Sağ olasın.
Eyvallah.
Kızı onlar öldürdü. Sizin kızınız olduğunu öğrenmişler. Bilerek yanlarına yanaştığını düşündüler. Hiçbir şeyden korkmuyorlar. Eceli gelen köpek gibi nereye uğrayacaklarını şaşırdılar.
Neden inanalım sana?
Memlekette onlardan başka karşınıza çıkabilecek adam var mı? Orası benim mahallem. Tek bir kuş uçsa bile benim haberim olur. Bugün de Yeni Bey'de düğünleri var.
Samir, git orayı mezbahaya çevir. Sen de başlarında ol.
Amına kodumun çocukları!
Lan! Amına kodumun topları!
Adımı sormuştun ya. Adım Derya.
Ben de Bülent. Korkma. Bir daha kimse vuramaz sana. Ben buradayım.
Akşamlar böyle biter, hep böyle dertli biter, öyle evine gider. Kuşlar yuvaya döner, akşamlar böyle biter, hep böyle dertli biter, öyle evine gider. Kuşlar yuvaya döner. Bir de sen gitme, bir de sen gitme, bir de sen gitme içimden yaralıyım ben. Bir de sen gitme, bir de sen gitme, bir de sen gitme içimden yaralıyım ben.
Giden bu yolculardan en çok ben şanssızım. Ne kadar çok yaşadıysam o kadar çok yalnızım. Giden bu yolculardan en çok ben şanssızım. Ne kadar çok yaşadıysam o kadar çok yalnızım. Biraz da sen ağla, biraz da sen ağla. Ölürken bile hasretim sana bir tek sen anla. Biraz da sen ağla, biraz da sen ağla. Ölürken bile hasretim sana bir tek sen anla. Biraz da sen ağla, biraz da sen ağla. Ölürken bile hasretim sana bir tek sen anla. Biraz da sen ağla, biraz da sen ağla. Ölürken bile hasretim sana bir tek sen anla.